Verilen şartlara göre şu ifade ile bu ifade aynı şeydir. Dolayısıyla rasyonel olduğuna göre bu dışarıya rasyonel çıkarsa bunlar zaten tam sayı, pozitif tam sayı çarpıldığında kesinlikle rasyoneldir. Bu doğru. Buraya baktığımızda burada çarpıldıktan sonra rasyonel ama bunlar kök dışına çıkmayabilir. Dolayısıyla birinde kesinlikle yani olabilir de olmayabilir de bu şekilde düşünebiliriz. Kesinlik yok. Burada kök x, kök y, kök z'de iki tane durum var. İkinciyi incelersek ya bunların her birisi tam karedir. Yani karekök 4, karekök 9, karekök 25 gibi. O zaman rasyonel sayı çıkar ama böyle olmayabilir. Mesela kök x dediğimizde bu karekök içinde 2 çarpı 3 olabilir. Karekök y dediğimizde 2 çarpı 5 olabilir. Karekök z dediğimizde de örneğin 3 çarpı 5 olabilir. Hiçbiri kök dışına çıkmaz. Ancak sonuçta rasyonel sayı olduğu için tam kare olmasa bile çarpıldığında karekök olduğu için her bir çarpandan iki tane olması lazım. Yani karesi olması lazım. Birinin içindekini diğeri tamamlar. Burada karekök x, y bölü z hangi iki tanesini çarpıp diğerine bölersek bölelim. Sonuçta bunlar birbiriyle sadeleşecektir. Örnek olarak gösterelim. X ile y'yi çarptık. Kök içerisinde 2 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 5, alt tarafta da 3 çarpı 5 var. Bunlar sadeleşir. Yine tam kare geleceğinden dışarı çıkar. Öyleyse bu da kesin bir bilgidir. Dolayısıyla doğru cevabımız 2 ve 3'tür. D seçeneğidir.